Sterling, Dünya Kupası'nda oynayabilmek için çok hırslı ve kendine takım arıyor. Chelsea kulübü de oyuncunun gitmesi için maaşının yarısını karşılamaya hazır. Sterling'in şu andaki yıllık geliri 16,9 milyon sterlin. Bu paranın yarısı ise 8,45 milyon sterlin yapıyor. Karşı karşıya 8,45 milyon sterlin de yüksek bir bedel. Ancak İngiltere'deki yüksek vergi oranları da unutulmamalı. Oyuncunun eline geçecek net rakamı hem Fenerbahçe'nin hem de Beşiktaş'ın karşılayabileceği ifade edildi. İstanbul'un iki ekibi, bu transferde karşı karşıya gelebilir. Büyük ihtimalle Fenerbahçe kanat rotasyonunu güçlendirmek istiyor. Beşiktaş'ta ise bu bölgeye takviye şart. Shakhtar Donetsk mücadelesinin ardından bu eksiklik yine gözler önüne serildi. Chelsea'nin kiralama bedeli de talep etmesi beklenmiyor. Bu sebeple oyuncu çok büyük bir ihtimalle Türkiye'ye gelecek.